TUĞYAN cezaevinden mektup yazdı ve o mektup ilk defa bizde.
Bu süreçte beni destekleyen, inanan, yanımda olan, yanımda olamayıp bir telefon kadar uzağımda olan, yine yanımda olamayıp bir mektup kadar uzağımda olan, gerek dışarıda özgür olan, gerek cezaevlerinde haklı ya da haksız, tutuklu ya da hükümlü olan tüm insanlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bana insanların desteği var oldukça ben daha güçlüyüm. Evet, burada çok zor günler geçiriyorum. Başta kardeşim ve kızımdan, sevdiklerimden ayrıyım. Ancak masumiyetimin bir gün ortaya çıkacağına olan inancım tam olduğundan dimdik duruyorum ve duracağım. Sizleri çok seviyorum. Silivri'den saygılarımla Tuğyan Ülkem Gülter.
Bu mektup dikte edilmiş.
Başkası tarafından mı yazdırılmış?
Evet. Evet. Bu çalışılmış mektup. Bu mektup çalışılmış. Yani bu spontan yazılmış mektup değil. Hı hı. Bu mektup çalışılmış. Yani birkaç defa başka kağıtlara yazılmış, çalışılmış. E, bu bilinçli, yani bu e, burada bu bir esasında bir basın bülteni gibi hazırlanmış. Yani bu bir duygusal bir mektup değil. Herkese yer verilmiş. Yani bu burada bir esasında şey var burada. E, bir hmm, ne diyelim?
Göz boyama gibi mi?
Yani evet, etkileme. Etkileme var.
Daha doğru.
E, hatta dik duruyorum nokta konmuş. E, duruyorum da bitmiş ve duracağım. O da sonradan eklenmiş ve duracağım. Yani şimdi duruyorum, gelecekte de. Ya bu başkaları tarafından söylenmiş bir mektup.